Âdiyât Sûresi Mekke'de nazil olmuş olup 11 ayettir. Surenin ilk ayetinde geçen ve cihat meydanında nefes nefese koşan atlar manasına gelen el-adiyat kelimesi ona isim olmuştur.
بسم Allah الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا.
Gazilerin nefes nefese koşan, koşarken tırnaklarıyla kıvılcımlar saçan, sabah erkenden baskın basan,
فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
o esnada tozu dumana katan, derken düşman kuvvetinin ortasına dalan atlar hakkı için ki,
إن الإنسان لربه لكنود.
gerçekten insan Rabbine karşı çok nankördür.
وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.
Kendisi de buna şahittir. Ondaki mal hırsı pek şiddetlidir.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور.
Peki o insan kendisinin ve malının akıbetini hâlâ bilip anlamayacak mı? Kabirlerde olanlar diriltilip dışarı atıldığı zaman, sinelerin içinde bulunan her şey derlenip ortaya konulduğu zaman,
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
işte bilhassa o gün Rableri onların bütün yaptıklarından haberdardır.